Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tower of Misery oynuyoruz. Amaç kulenin tepesine çıkmak. Kulenin tepesine çıkınca size para veriyor. Oyunda şuradan bazı şeyleri alabiliyoruz. Düşük yer çekimi, hızlanma, gece, havayı, hava durumunu gece yapıyor. Cam kuleyi ben bilmiyorum. Saat daha hızlı akıyor. Yenilmezlik, yani şuradaki ışınlara değsem bile, mesela şu ışınlar ya da şu ışınlar, canın gitmiyor ya da ay, ölmüyorsun. Böyle. Oha, geçtim, geçtim, geçtim. Orada az daha değiyordum ama. Az daha değiyordum. Şuradan geçiyoruz, şuradan geçiyoruz. Şuradan, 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 şu. Aa! Aa, orada adım atmayacaktım, evet. Orada adım atmayacaktım. Öf. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hop. Hop, burayı da geçiyorum. Burayı da. Burayı da. Direkt geçmeyeceğim ben oradan. Hadi şurası. Şu, e, en sağda böyle kimin nerede olduğunu gösteren bir ekran var. Orada şu kız, sağdaki kız çok ileride bayağı. O kadar yüksek zıplama alın da geçiyoruz. Yüksek zıplamayla geçilmiyorsa yani. Ne bileyim. Oh. Oyunun ismine, e, açıklama linkine yazacağım. Abone olup like atarsanız mutlu olurum. Daha doğrusu memnun olurum. Evet. Düştüm az önce. Aslında düşmedim. Öldüm. Nasıl? Neye değdim ben? Neye değdim ben orada yani? Nasıl öldüm? Öf. Az önce ses kıstım. Evet arkadaşlar, az önce en son ben parkuru yapamayıp öldüydüm. Yine öldüm, evet, şansıma. Buraya kadar çıkmıştım. Ama öldüm. Neyse, yeni parkur gelecek. Son saniyeler.
Yeni parkur geldi. Hani bu e, merdivenlere abanmanın hiçbir gereği yok. Yani niye abanıyorsunuz ki merdivenlere? Ne gereği var merdivenlere abanmanın? Yani niye abandınız ki? Şurası. Ah, şuradan yapacağım. Şu daha kolay. Evet, oradan yapacağım. Biraz sesi kısayım. Sesi kıstım biraz. Şimdi biraz sesi kıstım. Çünkü ses benim, benim sesimden daha yüksek geliyordu sanırım. Biraz ediyordu. E, hemen geliyorum. Evet. Az önce biraz sıkıntı yaşadım. Geldim şimdi. Şimdi burada ne yapacağım? Ha, burasıymış. Hayır. Ya tutunamadım ya. Öf. Bir daha çıkacağım ama oraya. Baştan. Kalp alınmış ben yani. Üf, yürüyeyim düz. Kalp almışlar. Burası ne? Ha. Oh, geçtim. Geçtim. Aa, yine düştüm. Öf. Herkes geçiyor. Sağdaki ekrana bakın. Şöyle yapacağım. Evet, işte. Taktik bu. Pembe seviyesindeyim şu an. Şuradan şöyle ağaç gibi bir şey. Şöyle geçeceğim. Şöyle çıkacağım. Geçtim burayı da. Hadi bir dakika kaldı. Bitirmeliyim. Bitirebilirim.
Birisi uzun zıplama aldı. Niye aldı ki şimdi onu? Ne gereği vardı? Benim oyunum zorlaştı. İşte. İşte. İşte bu sebepten. Orada zıplanmıyor. Uzun zıplamayla çok fazla zıplıyor. Evet, az önceki parkuru yapamadım. Yeni bir parkur yapacağım. Orada resmen sinir krizi geçirdim. Son şu pembeler, şu pembe yerlerde düşmüştüm. Aha. Aha. Buraya yapamam diye korkan bir kişi hemen aldı. Ee, can, yenilmezlik canına. Şu adam uçuyor. Oha, o ne? Hayır. Polka da volka. Ya. Yani evet arkadaşlar, ben şuralara kadar çıktım. Ama düştüm. Artık oynamayacağım. Görüşmek üzere.